Beyefendiye mikrofonu alkışlarınızla takdim ediyorum.
Çok değerli Erdekli hemşehrilerim, demokrasi nöbetinin 18. gününde beraberiz. Biliyorsunuz 15 Temmuz akşamı bir kalkışma, bir darbe hareketiyle karşı karşıya kaldık. Ama milletimizin feraseti, milletimizin cesaretiyle bu kalkışma hareketi, darbe hareketi milletimizin yapmış olduğu karşı darbeyle sonlandırıldı. Darbeyi millet yaptı. Darbeyi siz yaptınız. Evet. Bakın. Olağanüstü hal var şimdi. Eskiden olağanüstü hale yaşı müsait olanlar bilir, örfi idare denirdi. Örfi idare ilan edildiği zaman birçok kısıtlamalar gelirdi. Toplantı yapamazsın, merasim yapamazsın, yurt dışına çıkamazsın, seyahat özgürlükleri kısıtlanır, sokağa çıkma yasağı gelir. Derler ki saat 21'den sabah saat 08'e kadar sokağa çıkmak yasak. Ama şimdi nasıl? Bu o halde, bu örfi idarede eve girmek yasak. Herkes meydanlarda. İşte bu milletin darbesi. Millet darbesi böyle.